Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Sina. Bugün sizlerle birlikte yeni seriye başlıyoruz arkadaşlar. Yeni serimizin adı FIFA 15. Neden FIFA 15 diye soracaksınız arkadaşlar. Çünkü FIFA 16 oynayamıyorum. Cihazımda uyumlu değil FIFA 16. 15'e başlıyorum. 15'te mükemmel arkadaşlar. Cidden çok güzel. Size önerebilirim. Arkadaşlar 15'te öncelikle neler yapacağımı söyleyeyim. Tek tek size sorarak şey kadrosu kuracağım. Süper Lig kadrosu kuracağım. Mesela örneğin geliyorum böyle kadroya. Sağ beke ne alayım mesela? Sağ beke hangi oyuncu alayım diyorum. Siz de hangi oyuncuları mesela ben sıralayacağım size orada. Atıyorum Hamit Altıntop ve Bosingwa. Siz de hangisini istiyorsanız onu karar vereceksiniz. Mesela Hamit Altıntop diyorsanız like atacaksınız. Bosingwa diyorsanız Bosingwa yazarak yorum yazacaksınız arkadaşlar. Şimdi ben İngiltere kadromu bozmuştum. Muhteşem bir kadrom vardı. İngiltere kadrosu. 4406 bin altın var. Arkadaşlar öncelikle şimdi hangi oyuncuları alacağımı söyleyeyim. Yani öncelikle kaleciden başlayacağız arkadaşlar. Şimdi kaleciler gelecek. Hangi kaleci istiyorsanız onu seçin arkadaşlar. Kaleciler hangisini istiyorsanız onu seçin arkadaşlar. Hemen geliyor. 1, 2, 3. Boom! Evet arkadaşlar, bir tarafta Volkan Demirel, öbür tarafta ise Muslera. Muslera biraz kötü kartı, altın nadir kartı var ama Volkan Demirel'in de tuz kartı var, yani yılın oyuncusu kartı var. Cidden çok iyi, ikisi de çok iyi kaleci. Kalecilerden başlıyoruz. Sonra forvet atlamak istiyorum. Sonradan forvet atlayacağım. Orta saha defans diye gideriz arkadaşlar. <clears throat> Dediğim gibi kaleci Volkan Demirel ise beğenin arkadaşlar. Şeyse Muslera ise yorum yapın arkadaşlar. Yoruma Muslera yazarsınız kabul olur. Volkan Demirel için de beğenirseniz kabul olur arkadaşlar. Volkan Demirel'in tuz kartı, Muslera'nın da nadir altın kartı arkadaşlar. Sadece duyuru amaçlı ve oylama yapma amaçlı bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, maç yapmayacağım. İlk 11'i kurduktan sonra maç yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir başka oyun veya bölümde tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşçakalın. Bay bay.